Şimdi geldik şehadetle alakalı bir meseleye. Şimdi dedi ki şehadet nedir? Allah'tan başka hiçbir ilahın olmadığına şahitlik etmektir. Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğuna şahitlik etmektir. Mesela örnek vermek gerekirse, şimdi bu nedir kardeşler? Bu temeldir. Eğer bu olmazsa bundan sonra zikredeceğim şeylerin hiçbir manası, hiçbir anlamı da yoktur. Ondan dolayı bu meseleyi iyi anlayıp fehmetmenizi istiyorum. Şimdi kardeşler, bunun iki tane rüknü vardır. Yani kelime-i tevhidin iki tane rüknü vardır. Ve bununla beraber şartları vardır. Yani bu kelime öyle söyledim bitti gibi bir şey değil. Eğer rükünlerinden bir tanesini kabul etmezsen, inkar edersen öbür rüknünün hiçbir işe yaramadığını göreceksin. Mesela örnek vereyim size. Birincisi la ilahedir. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Şimdi kelime böyle ya. Allah'tan başka ilah yoktur dediğimizde la ilahe. İlah yoktur. İlla Allah, ancak ilah vardır. Bunlar iki tane rukun. La ilahe birinci rukun, İlla Allah ikinci rukun. Şimdi bu kelimenin manasını eğer böyle rukunlarının bir tanesi bir tanesine muhalefet ederse yanılırsınız. Mesela adam bu kelimeyi söyledikten sonra, bu kelimeyi çokça söyleyen insanlar var ve kendilerine muvahidim diyen insanlar var. Mesela adam bu kelimeyi söylüyor ama ne yapıyor? Gidip kabirde yatan zattan yardım istiyor. Şimdi bu adam ne yaptı? Bu adam bu kelimeyi bozdu. Yani rukunlarını inkar etti. Hangisini inkar etti? La ilahe ruknunu inkar etti. İstediği kadar illa Allah desin. İstediği kadar desin. Çünkü bu adamın hayatında Allah'tan başka ilahlar var. Ondan dolayı bu kabul olunmayacaktır. Bu şehadet geçersizdir diyeceğiz. Başka mesela demişler ki, ilkinden bahsediyorum. La ilahe illallah, Allah Azze ve Celle'nin dışındaki tüm kimselerden, tüm şeylerden uluhiyeti nefyetmendir. Nefidir, inkardır. Peki nefi nedir kardeşler? Nefi dediğimiz şey nefi tekfirdir. Nefi buğuzdur. Nefi düşmanlıktır. Nefi reddir. Bunların hepsi nedir? Nefidir. Yani la ilahe dediğin zaman bu sahte ilahları, onlara tapan kimseleri ne yapacaksın? Bu saydığım şeyleri yapacaksın. Tekfir edeceksin, buğz edeceksin, inkar edeceksin, nefret edeceksin. Bunları yapacaksın. Nefi budur. Biri derse ki ben bunları yapmıyorum kardeşim, ben sadece uzak duruyorum derse bu kelimenin gereğini yerine getirememiştir. Mesela örnek vereyim. Yani biraz daha örneklerle açıklayayım ki daha iyi anlaşılsın.
Şimdi Allah'tan başka hüküm koyan kafirdir. Bu adamı reddedeceksin. Bu adamı tekfir edeceksin. İşte nefi budur. Onlara ibadet edenler de kafirdir. Diyeceksin bunu. Buğz edeceksin, tekfir edeceksin, nefret edeceksin, uzaklaşacaksın. Başka? Mesela Allah'tan başka dua edenler de kafirdir. Ve bunları tekfir etmeyenler de kafirdir. Nefi budur işte. La ilahe budur işte. Başka? Mesela ibadetlere razı olan tağutları da tekfir edeceksin. Tağutu tağut yapan kulları da tekfir edeceksin. Onların hallerini bilip de onları tekfir etmeyenleri de tekfir edeceksin. İşte nefi budur kardeşler. La ilahe budur. Tağutları, onların kullarını ve onları tekfir etmeyenleri tekfir etmektir. Onları reddetmektir. Onlara buğz etmektir. Ama sen dersen ki hayır, benim böyle şeylerle işim olmaz. Tamam, o kendi işine baksın, ben kendi işime bakayım. Ya zaten o dünyanın bir ucunda ben bir ucundayım dersen la ilaheyi yerine getirememişsindir kardeşler. Yani tabiri caizse zerre miskal kadar dahi olsa ibadeti Allah'tan başkasına verenleri tekfir edeceksin. Kendinde görenleri tekfir edeceksin. Bunlardan uzaklaşacaksın ve bunlara buğz edeceksin. Bunları yapmadığın takdirde la ilaheyi yerine getirememişsindir demektir. Evet. Başka illa Allah nedir mesela? Örneklerle açıklayalım. Yani Allah Azze ve Celle'nin hiçbir ortağı olmadığına, uluhiyette bir olduğuna, ibadette sadece ona yapılması gerektiğine iman edeceksin. Böyle iman edeceksin. Mesela diyeceksin ki Allah'tan başka ibadeti hak eden hiç kimse yoktur. Yoktur. Sadece o hak eder diyeceksin. Başka? Diyeceksin ki hüküm koyma hakkı O'nundur. Helal ve haram koyma hakkı O'nundur. Başka? Diyeceksin ki dualara icabet eden O'dur. Namaz kılınması gereken O'dur. Oruç tutulması gereken O'dur. Kurban kesilmesi gereken O'dur. Başka hiç kimse değildir. Tevekkül edilmesi gereken O'dur. Reca duyulması gereken O'dur. Korkulması gereken O'dur diyeceksin. Budur işte. Bu ve benzeri örnekler çokça verilebilir. Ama mesela sen dersen ki ya tamam ben bu şehadeteyni yerine getiriyorum. Bununla beraber altı yüz elli yedinci madde diye bir madde var mesela. Bu altı yüz elli yedinci madde diye bir madde var. Adam ne yapıyor mesela? Adam memur olmadan önce eline o bayrağı koyuyor ve bazı sözler sarf ediyor. Yani o da orada şehadetini yerine getiriyor. Mesela Atatürk'e, inkılaplara, demokrasiye, milliyetçiliğe bir sürü küfür sözüne yemin ediyor, şahitlik ediyor, şehadet ediyor. Şimdi nerede kaldı senin şehadetin? Yani kadı seni çağırsa dese ki hele bir şahitliğini anlat dese, sen desen ki hem gördüm hem görmedim desen olur mu? Adam diyecek deli misin sen?
Yani hem Allah Azze ve Celle'nin tek olduğuna itikad ettiğini söylüyorsun. Hem de bununla beraber inkılaplara, milliyetçiliğe, yani şeriatın ne kadar reddettiği şey varsa hepsiyle iman ettiğini, şahitlik ettiğini söylüyorsun. Şimdi sen altı yüz elli yedinci maddeyi okuduktan sonra sende şehadet diye bir şey kalmaz. Senin şehadetin geçersizdir. Hangi şehadetin geçerli olur? altı yüz elli yedinci maddedeki şehadetin geçerli olur. Ama Allah'a ve Resulüne iman noktasındaki şehadetin geçersiz olur. Evet. Başka ne diye diyebiliriz? Mesela adam oy verdi. Ya diyor ki adam diyor, ya kutuya kağıt atmanın neyi var ki diyor mesela. Sen öyle zannet. Bu senin fikrin. Bu senin düşüncen. Kıyamet günü Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığın zaman göreceğiz bakalım. Sen bu şehadeti bozmuş musun, bozmamış mısın? Sen bu kutuya attığın oyla neler yaptığını biliyor musun? Allah Azze ve Celle'nin haklarını başkalarına, ciğeri beş para etmez olan adamlara verdiğini biliyor musun? En basitinden kendinden hastalığı salamayan, kendine şifa veremeyen, açlık hissi olan, doyma hissi olan, yani aciz olan, uyku hissi olan insanlara sen gidip ne yapıyorsun? Allah Azze ve Celle'nin haklarını alıp ondan alıp ona veriyorsun. Şimdi senin bir şehadetin kalmış oldu mu? Olmadı. İlla Allah sözün geçerli oldu mu? Olmadı işte. Olmadı yani. Sen istediğin kadar oldu de. Veya mesela egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedin. Şimdi oldu mu? Kaldı mı senin şimdi şehadetin? Kalmadı. Kalmaz da. Neden kalmaz? Çünkü bilinen bir gerçek vardır ki egemenlik kayıtsız şartsız Allah Azze ve Celle'nindir. Başka hiç kimsenin değildir. Bir adam bu sözü söyledikten sonra ne yapar kardeşler? İmanını bozmuş, kelime-i şehadeti hiç yerine getirememiştir.